3, 2, 1 gel.
Evet sevgili dostlar. Şu anda Kadıköy'e geldim. Sevgili kardeşim Sami K ile buluştum. Size Kadıköy'den güzel bir video yapmak istiyoruz hep beraber. Şu anda ben metrodan çıktım. Evden buraya metro ile geldim. 12 dakika gibi kısa bir sürede. Şu anda Kadıköy İskele'deyiz. Arkamda Haydarpaşa gözüküyor. Şehir Hatları gemileri gözüküyor. Buradan size bir video yapacağız. İnşallah beğenirsiniz bu videoyu. Biraz Kadıköy için size bilgi vermek istiyoruz. Sevgili dostlarım. Hadi bakalım. Geniş açılı. Evet sevgili dostlar, şu anda kardeşim Sami ile buluştuk. Kadıköy'de küçük bir gezinti yapacağız. Gezinti yaparken sizle birlikte yanımızda görmek istiyoruz. Bu videoyu takip ederseniz hep beraber Kadıköy'ü dolaşacağız. Şöyle bir arka tarafa döndürelim. Denize doğru. Döndür Sami. Sen de gel bu tarafa. Sen de gel yanıma. Gel böyle yanıma.
Ya ben gimbal'larda acemiyim ya biraz abi.
Yok bir dakika, ben tutarım şimdi. Bu gimbal çünkü çevirdiğin zaman o kendiliğinden pek.
Ya sabit kalmak istiyor değil mi?
Evet geliyor.
Tamam.
Evet sevgili dostlarım, Kadıköy videosu şu anda başlayacak. Sizlerin hizmetine sunacağız.
İzleyin arkadaşlar, tamam.
Haydi. Evet, Sami'nin de mesajı var.
CEO'yu izleyin. Kadıköy videosu geliyor ya, çok güzel olacak.
Evet, ben Kadıköy'e gidiyorum dedim Sami. Abi ben de geleyim dedi. Dedim sen zahmet etme abi, CEO gelir de ben evde oturmayayım dedi. Aynen, beni yalnız bırakmadı. Datça'dan gelirken yolda da karşılaştık Sami'yle. Onun videosunu çekemedim tabii. Orada bir resim paylaştı Instagram'da. Beni TEM otoyolunda karşıladı sevgili kardeşim. Evet, hep beraber bu videoyu izleyeceğiz. Hadi bakalım dostlar.
Evet sevgili dostlar. Burası Kadıköy Meydanı. Şanlı bayrağımız da burada dalgalanıyor. Bu gördüğünüz eskiden burası kütüphaneydi zannedersem. Sonra Muhsin Ertuğrul Tiyatrosu oldu. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama şu anda herhalde bir tadilatta. Şu gördüğünüz bina. Ben çocukluğumda köprü o zaman daha yapılmamıştı. 8-9 yaşında yalnız başıma Karaköy'den bir Sultanahmet'te oturduğum için halamlara ziyarete geliyordum. Onlar Acıbadem'de köprü olmadığı için gemiyle geliyordum. Burası en ilk evvelde konservatuardı. Konservatuardı burası. Sonra da değiştiler, bir şeyler oldu. Ben de işte o tarihten sonra Almanya'ya gittim. Şu anda da tadilatta. Şöyle ben sizi bir Kadıköy'ü Haydarpaşa Garı'nı biliyor musunuz arkadaşlar? Biraz yaklaştırayım. Sevgili dostlarım. Haydarpaşa Garı kapatıldı. Şu anda tamirde. Vallahi yıllardan beri tamir sürüyor. Ne olacağını bilmiyorum. Evet, İstanbul Boğazı'nı görüyorsunuz. Şu karşıda gördüğünüz Ayasofya Camii ile Sultanahmet Camii. Ben orada dünyaya geldim sevgili dostlarım. Bu kadar yakına getirebiliyorum. Benim çocukluğum orada geçti. Sahil yolundan Sarayburnu'ndan atlıyorduk. Akıntı bizi Kumkapı'ya kadar götürüyordu. Sevgili dostlar. Şöyle bir size göstereyim. Evet, biraz sonra şimdi şu gördüğünüz uçta oturma yeri var. Gemilerin yanaştığı yerde. Oraya çıkacağız sevgili dostlar. Oradan da size video çekeceğim. Güzel bir video olacağını zannediyorum. Ben yine eski pozisyonu alayım. Şu anda ölü kedi mikrofonları takmadım ama yukarıda takacağım. Çünkü yukarısı yüksek olduğu için orada rüzgar var. Rüzgarı size hissettirmeyeceğiz sevgili dostlar. Evet, İstanbul'umuz coğrafi bakımdan süper bir şehir. Arkadaşlar, İstanbul'da 24 saat hayat var. Neresine giderseniz gidin, istediğiniz saatte istediğiniz şeyi bulma imkanınız var. Ama biliyorsunuz yurt dışında yaşayanlar bilir, akşam 6'dan 7'den sonra bütün imkanlar kısıtlanıyor. Bir şey bulamıyorsunuz. Evet, şimdi yavaş yavaş oraya gidiyoruz. Yukarıdan size gemilerin yanaştığı iskelenin manzarasını ve denizin manzarasını göstereceğim sevgili dostlarım. Şu gördüğünüz soldaki de deniz taksi. Deniz taksiyi kullanmak isteyenler parasını ödüyorlar. Karşı tarafa geçiyorlar acil durumlarda.
İnanın İstanbul cennet gibi bir yer. Türkiye'nin her köşesi cennet. Her şehrin kendine göre bir özelliği var. Ama benim doğduğum yer İstanbul olduğu için İstanbul'un bende ayrı bir yeri var. Arkadaşlar 34 sene İstanbul'da yaşadım. 30 sene oldu Almanya'ya gideli, 31 sene oldu. Yaş geldi 64-65'e. Az kaldı biliyorsunuz. Temelli dönüyorum ben de doğduğum yere. Evet arkadaşlar, şimdi bu iskeleden içine gireceğiz. Buradan yukarı çıkacağız. Sizlerle beraber. Bunun üst katı o çay bahçesinin orası, yani iskelenin üstünde kütüphane var. Arkadaşlar burada bu İstanbul kart makinalarında kartınızı doldurabiliyorsunuz. Burada kartı olmayanlar tek geçiş sistemi var. Parayı atıyor, tek geçiş bileti alıyorlar. Benim İstanbul kartım var yıllardan beri. Zaten bir daha seneye, Sami bir daha seneye ben emekli kartı aldığım için 65 yaş.
Abi sen ücretsiz bineceksin abi artık.
Evet, ücretsiz bineceğim abi. Sabah otobüse bineceğim, akşama kadar dolaşacağım abi. Ücretsiz.
Az kaldı.
Evet sevgili dostlar.
Şimdi bir de şey alabilirsin istiyorsan. 60 yaş.
Tabii 60 yaş indirimi.
Evet, %50 indirimli olanı var.
İndirim istemiyorum. Sevgili Sami.
Şey, ver bana, ben kullanayım.
<laughs> İndirim istemiyorum. Çünkü ben direkt para vermeden <laughs> binmek istiyorum. Onun için bir sene bekleyeceğim. Arkadaşlar burası kütüphane. Kütüphane, burada kitaplar var. Çok süper bir yer. Bu tarafta da şöyle bir göstereyim, pastane. Çay, kahve ne isterseniz burada ihtiyacınızı giderebiliyorsunuz.
Geminin içindeki gibi bak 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 burası.
Aynen geminin içinde gibiyiz sanki. Yalnız bir yer bulmamız lazım. Kenarda. O yeri bulmak için de sabah 9'da gelmek lazım buraya. Şu anda o yer yok burada. Ama bir köşeden çekeceğiz yine. Sevgili dostlar. Sami gözün açık olsun, bir yer boşaldığı zaman. Evet sevgili dostlar, gemi buraya yanaşıyor. Gimbal'ı şöyle koyayım, şöyle bir göstereyim size. O geminin kapakları otomatik kapandı. Bu rampalar otomatik kapanıyor. Benim çocukluğumda iskele atıyorlardı. Ama şu anda iskele olayı bitti. Teknoloji her yerde ilerliyor. Bu gemi şu anda şimdi halatları çözülüyor, gidecek. Yerine başka bir gemi. Bu gemi gidince bize güzel bir manzara çıkacak. Onun da size videosunu yapacağım. Arkadaşlar Almanya'ya gittiğimden beri Türkçeyi unuttum, kusura bakmayın. Bilmiyorum burada ses nasıl geliyor. Ölü kedi mikrofonlarını takmak icap edecek herhalde. O gemi hareket etti.
Arkadaşlar ölü kedi mikrofonlarını kasıtlı olarak takmadım. Bu geminin sesini, martıların sesini eğer duyabilir, rüzgarın sesini duyun diye. Şu anda gemiye bakın sevgili dostlar. İskeleden ayrıldı. Bir şair dedi ya, meçhule bir gemi kalkar bu limandan diye. Aynı şairin sözleri gibi gemiler de bundan ayrılıyor. Evet, şu gemi gittiği zaman bizim önümüz açılacak. Bir sonraki gemi gelecek. Sevgili dostlar, tekrar söylüyorum, şu karşısı Haydarpaşa tren istasyonu. İstanbul'u tanımayanlar için. Karşısı, tam karşısı yakınlaştığım Topkapı Sarayı. Arkadaşlar 30 sene orada yaşadım. Bir kere Topkapı Sarayı'na girmek aklıma gelmedi. Çocukken top oynuyorduk. Top bahçesine kaçıyorduk. Topu alıp dışarı çıkıyorduk. Millet Japonya'dan gelip giriyordu. Biz ilgimizi çekmiyordu. Her gün yanında olduğumuz için.
Abdülhamit'in
Evet.
şeydin ya, veziriydin değil mi?
Ben Abdülhamit'in veziriydim. Ben Bizans zamanında doğdum Sami'ciğim.
Osmanlılardan beri.
Bizim oturduğumuz evin altında dehlizler vardı. Yerebatan Sarayı'na çıkıyorduk oradan. Şöyle ben size göstereyim. Şu karşıda gördüğünüz arkadaşlar, şu bina, şu hastane, Doktor Siyami Hersek Hastanesi, kalp hastanesiydi. Orada çok yakın bir arkadaşımı kaybettim kalpten. Yıllar evvel. Çok uzun seneler oldu. Sevgili dostlarım. Bu taraf Kadıköy tarafı. Evet. Bilmiyorum, rüzgar var burada. Dediğim gibi özellikle takmadım şeyi. Şimdi bir sonraki gemi gelecek. O geminin de iskeleye yanaşmasını göstereceğim size. Sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar. Gemi şu anda geliyor. Buraya yanaşacak. Şu geminin yanaşmasını da size göstereyim. Ben ölü kedi mikrofonlarını taktım. Bu gemi oraya yanaşmıyor dostlar. Bu gemi öbür iskeleye, bu gemi Beşiktaş'tan geliyor. Beşiktaş iskelesine gidiyor, orada yanaşacak.
Bu karşıdan gelen, ben bunu buraya gelecek zannettim ama gelmiyor. Bu karşıdan geleni çekeceğim sizler için. Bu karşıdan gelen zannedersem buraya yanaşacak. Bu gelen gemi yeni gemilerden. Bakalım nasıl yanaşacak, nereden inecekler. Yani bu biraz evvel gösterdiğim şu gemi sevgili dostlar, nostalji gemileri eski. Bu gelen de yeni yapılan şehir hatları vapuru sevgili dostlar. Şu anda ben ölü kedi mikrofonlarını taktım. Sesim nasıl rüzgar etkiliyor mu bilmiyorum. Etkilememesi lazım. Evet dostlar, bu gemi çok yavaş geliyor, buraya geliyor. Bu geminin buraya gelişini size göstereyim. Evet, İstanbul'umuz dediğim gibi cennet gibi bir yer. İstanbul. Şöyle ben sizi bir çevireyim. Karşı tarafa doğru. Evet, şehir hatları Küçük Su vapuru bu. O diğer geçen nostalji gemisi Beşiktaş'tı. Ben o gemi buraya geliyor zannediyorum ama oraya gelmiyor. O Beşiktaş'tan geliyor. Bu gemi de Eminönü'nden geliyor. Burası Eminönü iskelesi. Burada çünkü 2-3 tane iskele var. Eminönü, Karaköy beraber, bir de Beşiktaş Üsküdar iskelesi var. Arkadaşlar bu Boğaz trafiği çok hareketli. Bu önden yanaşacak sevgili dostlar zannedersem. Evet, bunun yandan inişi yok. Çok enteresan, bak çok iyi bir video izleyeceksiniz. Bu yeni geminin önden kapağı açılacak. Çok enteresan oldu. Teminki geminin binişini izlediniz. Bunun da inişini izleyeceksiniz. Bu arabalı vapur gibi önden kapak açılacak. Araba almıyor tabii. Yolcular inecek sevgili dostlarım. Bu direkt geliyor. Bodoslama. Bilmiyorum, bana sorarsanız eski nostalji gemileri benim için daha iyi, daha güzeldi ama bunları modernleştirirler. Herhalde ihtiyaç vardı.
Benim çocukluğumun gemileri o biraz evvelki şehir hatları vapuru. Beşiktaş, Paşabahçe, Beykoz, Anadolu Kavağı, Rumeli Hisarı. Bu çok gemiler vardı. Halen var. Geçenlerde zaten İstanbul Belediyesi yaptığı Paşabahçe gemisi enkaz halindeydi. Onu sıfırladı. Sefere koydu. Şu anda buraya geliyor. Kapak açılacak. Evvela bağlanacak. Ondan sonra kapak açılacak. Yanda arkadaşlar, sevgili dostlar, motorlar da çalışıyor. Gemilerin çalışmadığı zamanlar Lodos'ta bu motorlar gidip gidip geliyor sevgili dostlar. Bu motor da Eminönü'ne gidiyor. Evet. Arkadaşlar gemiyi bağlayacak. Tek taraftan mı bağlanıyor? Tek taraftan bağlanıyor galiba. Evet, kapak açılacağı zaman arkadaş kapak açıldığı zaman gemi yukarı kalkıyor. Şimdi boşalınca zaten. Evet sevgili dostlar. Gemiden inen yolcuları gördünüz. Geminin üstü de kalabalık. Valla İstanbul kaç milyon? 17-18 milyon var herhalde. Her tarafından insan kaynıyor. Evet sevgili dostlar. Bu geminin yanaşmasını da size gösterdim. Evet sevgili dostlar, Kadıköy videomuz devam ediyor. Şu anda biz tramvay yolundayız. Zannedersem tramvay arkamızdan geliyor. Evet, orada tramvay geliyor. Arkadaşlar bu tramvay tarihi çok eski İstanbul'da. Ben çocukluğumda 1960'lı yılların başına ben bu tramvaya bindim. Bu tramvaylar evvela Avrupa yakasından hattan kalktı. Ondan sonra bir süre sonra Anadolu yakasından Kadıköy'den kalktı. Tramvayları kaldırdılar. Ben çocukluğumda tramvaya biniyordum. Tramvayı kullanan Vatman'ın yanında ayağında böyle bastığın zaman çın çın diye bir şey öterdi. Düdük, zil öterdi. Ben küçük çocuktum. Oraya bastığımı hatırlıyorum. Babam beni tramvaya bindirirdi. Dediğim gibi 1960'lı yılların başında şu anda tramvay geldi. Tramvay bir şehrin sembolü, bir şehrin nostaljisini anlatan bir olay. Ne yazık ki şu anda İstanbul'da benim bildiğim bir Kadıköy tarafında var. Bir de Taksim'den tünele gidiyor, İstiklal Caddesi'nde var. Ama ben bu tramvayların o 60'lı yılların başında olduğu zamanlarda ben bu tramvaylara bindim sevgili dostlar. Tramvaylar o zaman Tramvaydan başka zaten eski otobüsler vardı. Skoda otobüsler vardı. Belediye otobüsleri. Ondan sonra busing otobüsler geldi. Trolleybüsler vardı. Yani İstanbul'un nostaljisiydi bu saydığım araçlar. Tramvay olayları, bu İETT'nin taşıdığı, taşımacılık yaptığı araçlar hakikaten İstanbul'un sembolüydü. Şu anda tramvay gidiyor. Evet sevgili dostlar, bu tramvay olayı Kadıköy'den başlıyor. Moda'ya kadar gidiyor. 10 dakikada bir buradan Kadıköy Moda yapıyor. Bu gördüğünüz arkadaşlar, ben göstereyim size şöyle. Bu gördüğünüz yolun sonunda Altı Yol oldu. Kadıköy Altı Yol. Orada meşhur boğa var. O boğa eskiden Elmadağ tarafındaydı. Maçka Parkı'nın oradaydı. Ondan sonra buraya taşıdılar bu boğayı. Yani insanların bu buluşma noktaları, nerede buluşalım? Kadıköy Boğa'nın önünde buluşalım diye. İnsanlar birbirlerine buluşma noktası veriyorlardı. Dediğim gibi Kadıköy videomuza devam ediyoruz. Hadi arkadaşlar beraber Kadıköy Çarşısı'nı gezelim. Evet sevgili dostlar, Kadıköy gezimiz devam ediyor. Şu anda Kadıköy Çarşı'nın içine girdik. Size İstanbul'un nezih bir ilçesi olan Kadıköy'ü tanıtmak istiyorum bu videomda. Çok kalabalık, hafta arası olmasına rağmen bayağı kalabalık sevgili dostlar. Bu sağda gördüğünüz beyaz fırın. Ben buraya çok geldim, oturdum. Tarihi bir fırın, eski bir fırın. Buradan şu anda şurası çarşının göbeği sevgili dostlar. Buradan böyle yukarı doğru çevirdiğim zaman yukarıda balıkçılar var. Sağa döndüğünüz zaman Barlar Sokağı. Şurası da kilise sevgili dostlarım. Şu kiliseyi de ben size göstereyim. Burası da çok eski bir kilise. Şöyle ben size bir çevireyim, ekranda görün sevgili dostlar. Şöyle aşağı doğru yürüteyim ben sizi. Burada solda ve sağda kokoreççiler var. Çok meşhurdur bu kokoreççiler. Şöyle aşağı doğru sizi götüreyim. Ondan sonra da yukarı tekrar döneriz balıkçıların oraya doğru. Evet, gördüğünüz gibi sevgili dostlar. Burası da mercan kokoreç. Yanında da sargın kokoreç. Bu sağda da mercan kokoreç. Arkadaşlar yeme içme olayı çok gidiyor İstanbul'da. Yani pantolon almazsınız, gömlek almazsınız, ayakkabı almazsınız ama karnınız acıktığı zaman muhakkak yiyecek bir şeyler ararsınız. Evet, buradan aşağı devam ettiğimiz zaman yine Kadıköy İskele'ye iniyor. Buradan devam etmiyorum. Ben tekrar geri dönüyorum sevgili dostlar. Sizi geri döndüreyim. Yukarı balıkçıların oraya doğru gidelim.
Sevgili dostlarım. Burası Kadıköy Çarşı. Kadıköy Çarşı'yı size göstermek istiyorum.
Bunun bir üslubu adabı vardır. Dersin sevgili.
Arkadaşlar hafta arası olmasına rağmen çok kalabalık. Eğer hafta sonu olsa burada cumartesi günü, pazar günü yürüme imkanınız yok. Evet, yine kilisenin yanından yukarıda balıkçılara doğru gidiyoruz. Size oraları da göstereceğim. Sonra orada videoyu kapatayım arkadaşlar. Uzun bir video olacak. Belgesel olmasın. Evet, bu kilisenin adı Aya Efemia Rum Ortodoks Kilisesi sevgili dostlar. Eski tarihi bir kilise. Buranın da girişini size göstereyim. Helal olsun sana. Arkadaşımız selam verdi. Çok teşekkürler ona da. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yiyecek içecek yerleri nasıl dolu. 18 milyon İstanbul olunca ayak basmaya yer yok. <clears throat> Buyurun arkadaşlar. Balıklara bakın. Palamut mevsimi sevgili dostlar. Sevgili dostlar, palamutlara bakın. Levrekler, palamutlar. Palamutun tanesi 70 lira. Evet, 70 lira tanesi.
Ne vereyim abi?
Evet. Buradan sağa dönelim. Sol tarafta da var balıkçılar. Sağa dönelim.
40 olur abi, 40 40.
Bu palamutlar 35 lira fakat bunlar küçük palamut olduğu için 35 lira. Öbür tarafta
Abi ustada tazilik şey.
bunun iki misliydi, 70 liraydı.
Ondan anladık ondan.
Sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bu Kadıköy videosunun hemen hemen sonuna geldik. En azından söylediğim gibi bu İstanbul'un güzel ilçesini, Kadıköy'ü sizlere az çok tanıtmaya çalıştım. Çarşısında, gemilerinle, iskelelerinle en son Boğa'ya geldik. Bu Boğa dediğim gibi eskiden Avrupa yakasındaydı ama bir müddet sonra onu buraya özel olarak taşıdılar. Bu boğayı buraya Kadıköy meydanına koydular. Bu boğa Kadıköy'de buluşanların buluşma noktası. Nerede buluşacağız? Boğanın yanında buluşacağız. Boğanın etrafında buluşacağız. Bu boğanın tam tarihçesini bilmiyorum. Sadece Avrupa yakasından buraya taşındığını biliyorum.
Ama çok uzun seneler oldu. Burası Kadıköy'ün Altıyol ilçesi. Bu tarafa doğru gittiğiniz takdirde biraz sonra göstereceğiz. Moda'ya gidiyor. Moda denince akla ne geliyor? Moda denince akla Barış Manço geliyor rahmetli. Evet, şu anda kameraman Sami Moda'ya doğru çekiyor. Tramvay da bu yoldan geliyor, Moda'ya doğru gidiyor. Bu Moda deyince Allah rahmet eylesin. Tekrar anıyorum. Barış Manço. Mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın. Gani gani rahmet eylesin. Memlekete çok faydalı bir insandı. Evet arkadaşlar, size söyleyeceklerim bu kadar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bana abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bu boğayı görmek isteyenler, gezmek isteyenler Kadıköy Altıyol'da bu boğayı gelip görebilirler. Bu size gösterdiğim yerleri gezebilirler. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. İstanbul Kadıköy'den kucak dolusu selamlar. Hayırlı günler hepinize.
Tamam, bitti zaten.